Ali İmran 146 Kırık Meal. Ve keeyyin, nice vardır kim, min nebiyyin, büyük peygamber, öyle peygamber ki gatele, muharebe etti, savaştı. Kiminle beraber olduğu halde, ma'ahu, o peygamberle olduğu halde, kim? Ribbiyune, Rabbe mensup, Allah'a bağlı alim kişiler. Öyle alimler ki kesirun, çok, yani nice büyük peygamberlerle beraber birçok alimler Allah yolunda cihat ettiler de fema vehenu, gevşemediler. Neden sebep? Lima, o şeyden sebep ki asabe, isabet etti. Kime? Hüm, onlara. Nerede? Fi sebilillahi, Allah yolunda. Yani Allah yolunda başlarına gelen belalardan dolayı gevşeklik göstermediler. Ve ma za'ufu, zaafa düşmediler. Daha ve mestekanu, ve düşmanlarına boyun eğmediler. Vallahu, ve Allah yuhibbu, sever. Kimleri? As-sabirin, sabredicileri, sabredenleri, yani kendi yolunda zahmetlere katlanan kişilere yardım eder ve onların şanını yüceltir. Ve keeyyim min nebiyyin qatele ma'ahu ribbiyune kesirun fema vehenû lima asabahum fi sebilillahi ve ma za'ufu ve mestekânû vallahu yuhibbu sabirin. Ve nice büyük peygamberler gelip geçmiştir ki onlarla beraber olan Rabbe mensup bağlı birçok alim kişiler veya birçok cemaatler muharebe ettiler de savaştılar da Allah yolunda kendilerine isabet eden, başlarına gelen bela ve musibetlerden dolayı korkup gevşemediler. Cihada karşı zaafa düşmediler, güçsüzlük göstermediler ve düşmanlarına karşı boyun eğmediler ve Allah sabredenleri sever.